Bu süpürgeyi biliyorsunuz, daha önce kanalda incelemesi var. O zaman kısıtlı bir zaman vardı süpürgeleri teslim etmek için. Şimdi aynı süpürgeden bir tane daha alındı. Bu da başka bir akrabamıza gidiyor. Bu sefer süpürgenin kutu açılımını yapmayacağım. Direkt açıp uygulaması üzerinden konuşacağım. Bakalım uygulaması nasılmış. Çünkü o uygulamayı kullanacak. Hemen hızlıca açıyorum. Böylece ağacı böyle geldi. Bu direkt burada kargo barkodları falan en sevmediğim şekilde. Ben bu kutuyu saklamak istiyorum belki ya da birine satarken kutusuyla satacağım. Neden kargo barkoduyla üstüne direkt yapıştırıyorsun, bir patpata vesaire sarmıyorsun? Koca firmasın niye böyle? Ve çıkmıyor. Etiket çıkmıyor her zamanki gibi. Buradaki güvenlik bandı da bu şekilde geldi. Bantlı falan değil. Kısaca yine söyleyeyim, daha önceki videoyu görmeyen olur. Bu altına koymak için bir pad. Bu pad eğer su damlatırsa vesaire diye var. Burada su haznesi var. Burada da birkaç farklı paspası var. Bu aynı zamanda su haznesi, ince bir su haznesi var. Bir adet katalog çıkıyor. Altından direkt olarak robot çıkıyor. Robotu kafasından tutup çıkardığımız zaman, hop bir saniye. Bir poşeti bu sefer bantlı. Daha öncekilerin hiçbirinin poşeti bantlı değildi. Poşetten böylece çıkarıyoruz ve robotumuzla karşılaşıyoruz. Robotumuz burada. Sizin görebileceğiniz şekilde şöyle koyayım. Köşede dursun. Ve aynı zamanda dock station, yani şarj istasyonu da burada çıkıyor. Ve içinde yedek bir filtresi daha var. Bir öncekinden hatırlayamadım. Şimdi ben de videodan bakacağım. İçinde yedek filtre var mıydı bir öncekinin? Emin değilim. Şarj istasyonu da bu şekilde. Yedek filtre dediğim şöyle bir filtre. Burada kablo bağları. Bir tane bu fırçadan yedek. Ve aynı zamanda adaptörü. Bize lazım olanlar şu an için uygulama için adaptör, şarj istasyonu ve kablo bağı. Buradaki stoperleri de daha önceki, şu bir açıyı değiştireyim. Bu iki tane stoperi de beyaz gözüken, onları çıkartmanız lazım. Yoksa kesin olarak zorlarsa bozabilir motorunu. Çünkü ön taraftan bazen çarparak dönmek istiyor. Sensör yerli olmadığı alanlarda. O çarpma sensörü de onun arkasındaki bir mikro switch'e bağlı. Şimdi kısa bir süre için deneyecek de olsak ben bunu her zamanki gibi şarja takacağım. Şarjsız olmaz. Pillerin uzun süre gitmesi için ilk başta tam bir şarj olmasa da bir şarj yapmamız gerekiyor. Zaman varsa tam şarj. Ben tam şarj yapacağım. Zaman var bu iş için. Akabinde de direkt uygulamadan devam edeceğiz. Evet.
Hızlıca şarjımızı yaptık. Bu pozisyona geldik. Şimdi telefonu elime aldım. Eufy uygulamasını indiriyorum. Eufy uygulamasını direkt indirmiştim. Eufy Clean. Maalesef Eufy uygulamasıyla başarılı olamadım. Şimdi Eufy Clean, Eufy Home diye bir uygulama var. Muhtemelen kataloğun içinde bunlar yazıyordur da işte biz deneme yapıyoruz. Eufy Clean, Eufy Home uygulamasını indiriyorum. Bu da son derece yüklü bir uygulama herhalde. Bunun biraz developer'ını araştıralım. Yine Power Mobile diyor. Yine aynı firma üretmiş. Bu sefer Eufy'lere özel üretmiş. Ne kadar saçma olduğunu bilmiyorum. Anker üretici olduğu niye bu uygulama yok veya ben mi bulamadım, yorumlarda yazarsınız. Eufy Home'a girmek üzereyiz. Kaç megabayt bir uygulamaymış bu? 598. Hepsi de maşallahı var. Çok yüksek megabaytlardalar. Bir oyun gibiler. Yani iyi optimize edilmemiş ve başkalarına yaptırılmış uygulamalar zannedersem bu. Firma kendisi yazılım geliştirmiyor tahminen. Eufy yine işte notification yollayacağım. Bunları kabul edeceksin. Öyle yapacaksın. Böyle yapacaksın. Biz yeniden üye olacağız. Şimdi ben tekrar burayı halledeyim. Tamam, bir önceki şifreyi hatırladı ve girdim. Bu sefer vacuum cleaner'lar çıktı. Bakalım başımıza neler gelecek. X8 dedim. X8 hibrit bizimkisi. Hibrit. İzin vereceğiz. Wi-Fi tuşuna, power tuşuna açmak için basılı tutun diyor. Bizde zaten açık. Şimdi iki tuşa da aynı anda basın diyor. Reset atmak için. Ki ne gerek var bilmiyorum.
Completed factory reset.
Tamam. Completed factory reset dedi. Reset completed dedik. Bluetooth'u açmamızı istiyor. Açalım. Location servise kadar istiyor. Bunlar tabi data toplamak için bu işleri yapıyor. Using diyelim. Location servise kadar istedi. Onu da açtım. Sadece kullanırken dedim. Şimdi cihaza bağlan diyoruz. Bakalım ne olacak. Cihaza bağlan dedikten sonra bizim Wi-Fi'mizin şifresini istedi. Wi-Fi'mizin şifresini de yazdık. Tutabileceğin kadar yakından tut. Bunun üzerinden buna ya da onun üzerinden buna bağlanıyor. Yeni teknolojiler böyle. Bazen de bağlanmıyor. Özellikle Sonoff'un prizlerinde işte 2.4 GHz istiyor. 5 GHz oluyor bazen telefon vesaire vesaire uğraşıp duruyoruz ama şu anda geldi, bağlandı. Şimdi içine girelim.
Nasıl konumlandıracağına dair bilgi var. Temizlemeden önce çocukların oyuncaklarını kaldırın diyor. Bir harita yarat butonu var. Şimdi biz harita yaratı geçtik ama muhtemelen çalışacak. Biz çalışmasını istemiyoruz. Burada harita yaratabiliyorsunuz. Odaları ayırabiliyorsunuz. Fanın şiddetini ayarlayabiliyorsunuz. Bu güzel. Belli bir noktaya yollayabilirsiniz muhtemelen. Play'e basınca başlıyor.
Start cleaning.
Biz başlasın istemiyoruz.
Pause.
Stop'a bastık tekrar.
Charging.
Buradan eve yollama tuşu var. Burada da bir harita oluşturacak. Başka yerler var mı? İşte oluşturduğumuz haritayı güncelleyebiliyoruz. Farklı farklı haritalar kaydedebiliyor. Buradan alıp yazlığa götürebiliyorsunuz yani. Schedules bölümü var. Burada günün şu saatlerinde kalksın ve temizlesin bölümü var. Evin bir yerini seçiyorsunuz harita oluştuktan sonra direkt olarak oraya yollayabiliyorsunuz. Temizlik tarihçesi var. İşte şu saat şurayı temizledi, şu kadar süre sonra odasına döndü vesaire gibi. Ayarları bu cihaz kimseyle paylaşılmadı diyor. Bu kısım şöyle, bir başka kullanıcıyla paylaşabilirsiniz. Yani eşiniz vesaire. O da üyeliği olacak. İkiniz de aynı anda yönetebilirsiniz diye. Temizlikten geri dönme seçeneğini açma kapatma var. Rahatsız etme modu var. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Gireyim bakayım. Ses çıkarmıyormuş, konuşmuyormuş ve aynı zamanda da ne yapıyormuş? Tekrar şarja geri dönmüyormuş. Bu cihazların tamamında öyle bir şey var. Bitiremedi evi diyelim. Pili de bitti vesaire bir şey oldu. Çok kirli ev, her zaman o bitiremeyebilir veya çok halıların üstüne dolaştı çıktı. Şarjını daha fazla tüketti. Bitiremediği zaman yerine gidip şarj oluyor. Tekrar çıkıyor. O da var. Gördüğünüz üzere. İşte unit setting var. Metrekare cinsinden. Robotumu bul var. Muhtemelen basınca ses çıkarıyordur. Diyor ki şu anda diyor şarj istasyonunda diyor, merak etme gibilerinden <laughs> yazmış yani. Yedek parça bölümü var. İşte yazılım güncellemesi var. Buradan da muhtemelen üreticilerle activity logunu paylaşmak istediğim bölüm var. Güzel yapmışlar. En başa dönüyorsunuz. Birkaç tane farklı cihazınız varsa da onlara geçebiliyorsunuz. Şimdi logları istiyor, veri istiyor herkes. Bütün yazılım firmaları, bütün firmalar veri istiyor. Loglarını tutmak istiyor. İşte nasıl bir evde kullanıyorsunuz bunu, nereye takılı, nerede error verdi vesaire gibi. Benim bildiğim bu cihazın üstünde kamera yok. Şurada lazer sensörü var. Tüm bu tür tarz cihazların üstünde var. Çok büyük bir hızla dönerek mesafe ölçüyor. Diğer eski nesillerine göre ki bizde var. Kanalda Xiaomi ile birlikte yan yana incelemesi de var. Çarpmadan duruyor. Yani bu bumperları, bu beyaz yerleri çıkaracaksınız. Bunlar çarpmadan genelde dönüyor. Çok da güzel dönüyor. Onu denedik. Daha önce aldıklarımızda gördüm.
Ön tarafında da bir ultrasonik sensör var muhtemelen. Mesafeyi ölçüyor. Dolayısıyla üzerinde kamera olmayan, çöp boşaltma haznesi olmayan, nispeten fiyatı da iyi olan, şu anda her eve girebilecek kapasitede silme özelliğine de sahip güzel bir süpürge olduğunu söyleyebilirim. Uygulamasını da gördüğünüz uygulama ekranı da son derece güzel. Direkt bir noktaya yönlendirebiliyorsunuz. Muhtemelen sanal duvarlarda oluşturuyorlar. Bu uygulamaların tamamı Xiaomi'ninki de öyleydi. Benzer ve birbirine çok yakın özelliklere sahip. Bunun da uygulaması öyle. Genel olarak cihazı beğeniyorum. Kendi eski cihazımızın yerine de uygun bir zaman ve fırsat bulursak almayı da düşünüyoruz açıkçası. Şunu da eklemem lazım. Bu ürünleri indirim dönemlerinde yakalarsanız çok daha iyi olur. Biz yaklaşık 4-5 ay önceki indirim döneminde yakaladığımız fiyatı yakalayıp aldık ve ertesi gün yani hatırı sayılır bir rakam daha düştü. Dolayısıyla iyi bir takip etmek de gerekiyor. Yani 5-6 ay önceki rakamının neredeyse onda biri fiyatına bir tık daha indirim oldu. Dolayısıyla indirim dönemlerini yakalayabilmek de alırken kazanmak da önemli. Onu da dipnot olarak düşeyim. Bu cihazda başka bir akrabamızın evine gidiyor. Biz kendi eskiyen cihazlarımızı eğer durumu iyiyse bildiğiniz üzere dolap üzerinden satıyoruz. Linkini aşağı koyuyorum genelde. Ürünler sadece bizim kullandığımız kişisel ürünler, ticari ürünler değil. Farklı farklı ürünler oluyor. İlginizi çeken olur, çekmeyen olur. Onlara da bakabilirsiniz. En son söyleyeceğimizi de söyleyelim. Videoyu beğendiyseniz, daha önceki videoları izleyip beğendiyseniz kanala lütfen abone olun. Videoda da beğen tuşuna basarsanız bu kanallar o şekilde yürüyor. Beğen diyorsunuz, başkalarına çıkıyor. Başkalarına çıktığı zaman bu sefer daha fazla takipçi geliyor. Takipçi geldikçe yeni bir şeyler çekme arzusu artıyor. Bu sefer sizin yeni ürünler görme olanağınız da onunla birlikte artıyor vesaire vesaire. Yani dolayısıyla beğenme tuşuna basmaktan bu kanal için, diğer kanallar için de lütfen çekinmeyin. Aynı zamanda da kalanı takip ederseniz son derece iyi olur. Genelde kenarda köşede kalmış ürünleri bulup onlarla ilgili incelemeler yapıyorum. Yani bunun çöp boşaltanını, çok daha fonksiyonlusunu, evin haritasını, kamerasını çekenini de almayı biliyorum. Ama ben farklı, yani hayatımı nasıl idame ettiriyorsam o tarz ürünleri alıp kendi paramızla aldığımız için incelemeyi seviyorum. Çöp boşaltma yok. Çöpü ben buradan çıkarıp boşaltabilirim. Dolayısıyla benim için daha küçük olması daha ideal. Bu ürün de küçük, hızlı, çöp boşaltma haznesi olanlar çok büyük, çok yer işgal ediyor. Kamera olanları istemiyorum. Evi kamerayla haritalamasına gerek yok. Bu lazer sensörleriyle de evi haritalayabiliyor. Bunun bir önceki versiyonunda kullanıyorum. Kanalda Xiaomi ile birlikte incelemesi var. Dolayısıyla ürün benim için ideal. İdeal ürünleri bulmaya çalışıyorum. Fiyat olarak da diğer ürünlerden iyi. Bir başka incelemede umarım görüşürüz.
Kanalda bu ve buna benzer bir sürü inceleme var. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna, daha yeni ürünlerle tanışmak istiyorsanız da abone ol tuşuna basarsanız sevinirim. Bir başka incelemede umarım görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Doğada her şey muhteşem. NatureTech TV'de seyirler serin. Teknoloji sever herkes buradayım der. Kenarda köşede ilginç ürünler. Keşifler başlar doğadaki macera.